E, wing diyor. Acep invite wing. Invite wing mi desem acaba? Acep mi desem? Hangisini kabul edeyim? Invite wing diyeyim. Ben e, görevi aldım. Wing olarak aldım. E, yaklaşık kaç gemi vuracağız?
Tamam.
yetmiş iki gemi vuracağız. E, bakayım nerede bunun? yirmi bir saat diyor, on üç dakika içerisinde bunu bitirin gibi bir ses, bir şey söylüyor bize. Sorun değil. Evet. Sen gelinceye kadar ben şu vatandaşı bir dışarı çıkayım, şeye bir yer bulayım. Geldikten sonra oraya gelirsin yanıma. Çünkü sonuçta direkt wing olarak aldım bunu. Doğrudan.
Aa bak görev geldi bana. Kabul etmem gerekiyor bunu.
E, et o zaman.
Space'e bastığım zaman accept diyor. Accept dedim ve aynen görevi kabul etti. Wing yirmi bir saat on bir dakika diyor.
Tamam. Misyon, mis-
Ben şimdi çıkıyorum şimdi buradan. Senin sinyaline doğru geliyorum.
Sen benim sinyalime doğru gelme. Ben sana doğru geliyorum. Görüyorum yani senin bulunduğun tarafta sinyaller.
Sen git o zaman, ben seni takip edeyim.
Tamam.
Çünkü sinyali taramamış.
Bu halkaların, halkaların hemen altında bir yerde zaten. Şu anda sinyale doğru gidiyorum da. Şu görev şeyine bir bakmam lazım. Neye haklayacağımızı görmem gerekiyor. Kaç gemi haklayacağız? Neyden? yetmiş iki yetmiş iki C Forum uh, Moment for L P G yedi yüz otuz iki doksan dört Liberty Faction.
Ben sen git, ben bakarım ya, sıkıntı yok.
Onu mu haklayacağız diyor.
Aynen.
İşi çözmeye başladık. Silahlarımı aktif edeyim.
Ben de combat moda geçeyim.
Ben atlama yaptım, içeri daldım.
Şu anda iki yüz seksen dokuz kilometre uzaktayım.
O, o zaman burada bekliyorum. Kabul etmiyorum savaşı.
Tamamdır.
Sen onu se-
Ee, Helios Purple Transport var ya.
Evet.
Onu seçmen gerekiyor.
Onu seçtiğim zaman taraf seçmiş.
Görmüyor musun? Gö-, görmen lazım.
Tamam, şu anda işlem tamam. Ben de aynı işlemi yaptım. Bana da kırmızı oldular. Peki misyon target olarak gözüküyor mu senin de o?
Evet evet. Sol alttan Mission Target yazıyor. Kaçtıkları zaman peşlerinden gitmek lazım. Patlamasalar görev tamamlanmıyor biliyorsun zaten.
Tamamdır. Evet, patladı.
Şimdi orada fark ettim. otuz altı bin güzel.
otuz altı üç yüz. Bak bunu ben akladım. Sen gördün mü bunu?
Evet evet geldi, bana da geldi.
Tamamdır. Okey. İşlem tamam o zaman. Her şey normal gidiyor. Az kaldı. Gördün mü bilmiyorum. otuz dört yetmiş.
Yok, para gelmiyor, şey tamamlandı diye geliyor.
Bir tamam.
Paranın gelmesi için benim de az bir şey vurmam gerekiyor ona.
Ha, olsun.
Savaşı kazandık bu arada.
Burada kaç tane gemi vurduğumuz gözüküyor? sekiz gemi.
sekiz tane vurmuşuz.
Tamamdır. Okey. Bir çıkış yapalım. Medium'a girelim mi olmazsa?
Bence hike varsa hike'a gir.
Bakalım. Evet evet hemen altımızda hike var.
Hike daha güzel olur. Aynen.
Orayı işaretledim.
Seçtim ben onu.
Ben de seçtim.
Gidelim abi, bir gidelim bakalım. Zor oldu mu daha çok gelecekler. Daha çok demek daha hızlı.
Daha daha sırt sırta savaşırız yan yana.
Aynen, birbirimizi yani shield'ımız falan düşerse tamir de ederiz direkt.
Aynen tamir ederiz. Öyle savaşırız. Sana şu benim yapmış olduğum geminin aynı modifiyesinden yaptıralım istersen. Bak bunda yine silah hiçbir şekilde ısınma yapmaz.
Ya ısınmadan yana problemim yok da geç doluyor.
Evet, dolma işi biraz uzun sürüyor.
Heh, tamam, bu patladı, bu gitti bu.
O bitti.
Hemen direkt sıradaki, hemen hemen.
Tamam mı? Okey mi?
Tamamdır tamam.
Okey.
Eline sağlık, sağ olasın.
Eyvallah. Ne olacak ya? Görevimiz.
Sıhhiye.
Sahi yardımlar.
<laughs> Aha, sıhhiyeler de şehit oldu.
İş olsun diye vuracağım onu.
Bunlar para vermiyor sanki ya.
Bunlar para vermiyor ama objective complete et diyor. Survet.
Ha, elli bin verdi.
elli bin C Y voucher diyor bir şeyi bak. İşlem tamamlandı diyor galiba bir şey mi? Ne söyledi orada?
Aynen aynen, o şey tamamlandı. Elitler hayatta kal- kaldı. Şimdi şu anda var olan düşü defeceğiz. Bunu da yaptık mı tamamlanıyor burası.
Gene yap. Tamam, o işi de bitti.
Aha, kaçtı.
Yok, patladı patladı.
Patladı mı?
Kaçabilir mi hiç ya?
Ha, tamamdır.
Onun yakasına yapışmışım.
Senin kilitlendiğin altı kilometre, benim kilitlendiğim üç kilometre.
Tamam. Yakaladım onu. Yakın mesafeden multikanonları saptıramıyor. Gel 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 kaçma gel.
Aha, turbo yaptı, kaçacak.
Kaçacak. Kaçamaz, onun yakasında hiç şansı yok.
Tamamdır, patladı.
İşi iş olsun diye daha da vuruyorum onu.
G G.
Bunlara çarpsak bize dava açarlar mı acaba? Bana çarptın, savaş kurallarına uymaz.
Yok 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 yok. Sıkıntı olmuyor. Çarpmıştım ben çünkü.
Çarptı mı? O da tamam.
İlk, ilk şey yapmaya, combat bond yapmaya gittiğimde çarpmıştım yanlışlıkla bir tane. Çünkü şu anda şeysin, dostsun ya onunla.
Evet.
Çarpmada etki etmiyor, yok. Ama silahla dalarsan o ayrı.
Dur seni biraz tedavi edeyim. Hangisiymiş onu bir bulayım. Oo, dropship'miş bak.
Tamamdır, patladı.
Tamam, işi bitti.
Şurada multikanon mermilerimi bir doldurayım ben.
Doldur abi.
Sen
Senin nara bitti ya. Benim daha üç bin dört yüz seksen var ya.
vallahi ben çok harcıyorum ya. Sorma. O konuda
Abi hayır bak önce bin lazerlerini harca. Bin lazerlerin gücü bitsin ondan sonra multiye dön.
fark etmez. Niye aldım ben bu multikanonları? Seviyorum böyle ışıl ışıl etrafında gidip vurmalar hoşuma gidiyor. Tamam bak şimdi bak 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 hop doldu, işlem bitti. Bu kadar. Ama bir tane daha varmış, bir dakika.
<laughs>
Standart ammo dediğim zaman standartını dolduruyorum. Al işte multikanonlarım doldu, bu kadar basit. Sen kitlen, hangisine kitlendin? Tamam gördüm. Kaç tane aklamışız? otuz bir adet olmuş.
Hızlı oluyor ya.
Yok, sende roket yok sen.
Bende roket yok ki.
Moderate Intrease diye bir şey çıktı.
Battle Bond dedi abi, tamamdır.
Çıkıyoruz mu buradan şimdi?
Yani bak şu an var olanları yakalayabilirsin, patlat.
Patlayıp.
Bunlar şimdi kaçmaya başlayacaklar.
Bakayım şöyle. Kaçmaya başlayacaklar ha. Bakayım nerede? Sen var mı? Yakaladın mı hiç bir tane?
Ha, bir tane peşindeyim şu anda. Kaçtı.
Kaçtı. Evet.
Tamam yakalayamayacağız ya, bunlar direkt çıkıp kaçacaklar.
Kaçtılar.
Çıkalım tekrar girelim buraya abi.
Tamam. Tekrar girelim çıkalım. Şimdi
Federal, aa federal kaptanı buldum. Gel gel gel.
buldun mu?
Gel adamların şeyini. Aa kaçtı ya. Kaptanı yakaladım kaçtı ya. Bu düşman var ya, bunların kaptanı var. Komutanları.
Hadi ya.
Aa, bak onu yakaladım kaçtı.
Sen?
Ya. Geçen maç şeyde de aradım bulamadım onu. Kaptanı bak şimdi buldum.
Hadi ya.
Kaçmayacaktı o ya, kaçmayacaktı o.
Bu buralarda dur, onu yakalarız, merak etme.
Tamamdır, savaş bitti. Reputation'ımız arttı.
Sen
Bu sistemde baya baya dost olduk ya. Sistemin fedaisi olacağız.
zaten e, düşman gemisi kalmadı. Her şey.
Yok yok kalmadı bir.
Peki kaç gemi avlamışız bir bakalım mı? altmış yedi olmuş ya, bir şey kalmamış. Tam yeni yeni ısınıyorduk halbuki ya.
Aynen şu görevler baga girse üst üste alabilsek ne güzel olacak ya. Ee, şimdi ben kaptan arayayım.
Varsa da bir yoksa.
Yok abi kaptan yok şu anda.
Yoksa tamam, normal şeye devam. Patlattı. Gemi, gemiyi patlatalım.
Gelir gelir. Damlar birazdan.
O şekilde bakalım yani şey olarak. Kaptan var mı yok mu de. Yoksa diğerlerine devam. Ben de bakarım. Multi, multi kanonlarımı kaptan için saklayacağım.
Bak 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 sağ tarafa bak. Ne yazıyor? Eliminate enemy cap, e, captain diyor. Gördün mü?
Evet, evet gördüm.
Düşman kaptanını da e, saf dışı bırak diyor.
Gördüm gördüm. Yakalayalım şu kaptanı.
Heh. Bak bir tane daha geldi.
Federal kaptan.
Protect Elite Captain diye bir, bir tane daha geldi.
Tamam, kilitlendim.
Yakaladın mı sen kaptan?
Ya, yalla kilitlendim.
Heh. Tamam işte işte bak bu işte bak bu işte bak bu. Dur dur dur. <coughs> Geliyorum hemen. Adamda ne shield var.
D N S var zaten. Converte. Shield var da onun shield'ını bitirdim ben. İnşallah Allah çarpıyordum, çarpamadım. Onun
Şimdi önce şu kaptanı sonra da Pro, Protect Elite Captain'i bulacağız. Captain. Captain.
kaptan. Shield basıyor ama
Düştü düştü şey oldu.
shield'ı düştü onun, şansı yok.
Haydi frame shift'i çalıştırdı abi.
Gördüm, duydum.
Dal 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 dal.
Gördüm de onu çarpacağım, ona hiç şansı yok. Kaçamaz. Onu salmayacağım, o benim o. Onu salmam. Hayatta salmayacağım. Hiç şansı yok onun.
<laughs> Ben de çarptım. <laughs>
Onu ya onu var ya diyorum sana, onu salmak yok. O bizim. Kaçamaz.
Bak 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 nasıl şeyleri basıyor boostları.
İstediği kadar bassın. Kuyruğundayım.
Aha bir daha çarptım. Aha yüzde sekiz kaldı. Patlat abi.
<laughs> O bizim o. Gidemeyecek.
Murat abi kaçıyor.
Kaçamaz, kaçamaz. Kuy- kuyruğundayım.
Patladı mı?
Patladı.
Hah. Oh. Tamam.
Objektif komple <laughs> tamam diyor.
Aynen.
Yuppie! Dur seni tamir edeyim, kaybolma.
Oh.
<laughs> Vay be.
İki, iki kaptan da gitti.
Heyecana bak.
Gel abi neredesin, ben de seni tamir edeyim.
Tamam. Sana doğru geliyorum zaten. Vay be, ne heyecanlı be. Hayır, kaçması sıkıntı yani.
Vallahi ya.
Uf.
Yavaş yavaş. <laughs>
Çok hızlı, çok hızlı manevra yaptım. Vallahi. Dur, altından geçtim seni.
Ya var ya. Şey, kafamı eğmesem var ya çarpacak ha.
Biliyorum, fark ettim.
<laughs>
Öbürü neydi şimdi? Bu kaptandı.
Öbürü, öbürü, öbürü de gitti, öbürü de gitti.
O da mı parçalandı?
Onu parçaladı, aynen bizimkiler parçaladı onu.
Hayda. Tüh, biz parçalayacaktık onu da ya. Niye bize bırakmadılar? Şöyle bakayım bir görev şeyine.
Ee, şurada bir tane var.
altmış yedi adet. İşi bitti. Misyon upgrade diyor.
Görev tamamlanmış.
Görev tamamlandı. Şimdi bu vurduğumuzu da ama yukarıdaki şey mavi şey
Hayır, tamamlayalım, tamamlayalım, burayı tamamlayalım.
tamamlayalım da görev nasıl tamamlandı, şey mi? A, gemiler bitti mi?
Görev tamamlandı. yetmiş iki kişiyi vurduk işte abi. yetmiş iki tane öldürdük.
Oo, yetmiş iki kişi bitmiş. Ha, güzel. Tamam, şimdi keyfine mi vuracağız şimdi?
Ha.
Nasıl yapacağız?
Şimdi de şey kaldı işte, savaşı kazanmak. Savaşı kazanalım, ondan sonra gidip görevi teslim ederiz.
Tamam. O zaman sen hangisine kilitlendin? Tamam, ben geliyorum şimdi yanına. O zaman
Fark etmiyor, fark etmiyor. Herhangi birine dal.
o gitti, evet, tamam, bitirelim şunu. Aa, hoşuna gitti mi? Bittin mi? Aferin sana. Var mı bakayım? Nerede o küçükler?
Bir de bunlar sağlamlar ha.
Evet.
Savaş, savaş şeyi ya, bölgesi ya.
Aynen. Bak şu anda bir tane daha var.
Gemiler sağlam gemiler.
Bana ateş ediyor. Hangisi?
Bitti.
Influence Moderate. Evet. Battle One. Senin hemen arkandayım şu anda. Kaçmış? otuz dokuz. Tamamdır. Ya fark etmez. Ben de yanaşırım canım. Yani benim için otuz dokuz. Dur. Neresi? Burası. Stop.
Baksana aslında burada bir sürü var bu görev şeyden ha, görevden. Bunların hepsini aldığın zaman aynı anda olması gerekiyor ha.
Ol, olmuyor.
Allah Allah.
Ve, ve denedim, olmuyor. Sadece tek bir tanesini şey olmaya başlıyor. Diğerleri
Hepsinin de adı, adı aynı ha.
aynı ama olmuyor. Olsa var ya, emin ol ben onun senden önce atlayacağım. <laughs> Şimdi bak, Mission Board'a girdim. Helisport'ta Massacre görevi complete tamamlama diye geçiyor. Tamam. Parayı alıyorum.
Tamam, al bakalım, bana da geliyor mu yoksa direkt sadece sana mı geliyor?
Ha, bir bak bakalım sana geliyor mu? Yoksa ikimize gelmesi lazım bunda. Alıyorum şu anda, bastım.
Ee, ha, mesaj geldi.
Complete tamam diyor. Aldım.
Mesaj geldi. Ne diyor? Hello Commander, you understood to complete mission on iki milyonu ben de alıyorum. Tamam.
Evet, aynen. Şimdi ben de şurada ne gösterecektim? Ha, kom- Şimdi bakalım Combat Bonus'umuzu ben de alıyorum. Aynı fiyat.
Confirm diyelim. elli bin C R'mizi de alalım. Sen git. Ben şu anda combat bonds'ları alıyorum. Onları ettim zaten. Girişte ilk işim onları tamir etmek oldu.